Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ee, arkadaşlar bugün Brawl Stars'a görevimi tamamlayacağım. Ve arkadaşlar Brawl Stars deyince dükkana girince size bir sürpriz karşılıyor. Kırmızı Ejderha Jessie geliyor arkadaşlar. Ücretsiz. Supercell'in verdiği ücretsiz bir skin arkadaşlar. Çok iyi bir skin arkadaşlar. Denemeyi unutmayınız. Arkadaşlar hatta size bir maç göstereyim. Ee, nasıl olduğunu. Burada arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videoma like atınız. Ee, bu arada P D'den video da gelecek arkadaşlar. Bildirimleri açın. Ee, P D'den daha fazla videolar gelmek, gelmesi için. De yorum atın arkadaşlar. Atışı Jessie gibi arkadaşlar tabii ki de. Ama trade çok güzel. Aha anam bok yedik. İki yerden sıkıştırıyorlar. Ben Jessie Pro'suyum oğlum. Hayda, yok böyle bir şey oğlum. Şuradan bir beş. Bana saldır, bana saldır. Adamsın, adamsın, adamsın. Rico, Rico, Rico. Rico, Rico. Allah belanızı versin. Ya abi yok öyle bir şey ya. Tek atıyor tabii ya. Bu Prime'de böyle şeyler olmaz olsun. Üf. Aa burada yüz şey varmış. Bir de ben böyle gireyim. Benim görevim vardı böyle. Böyle, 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 böyle. <coughs> Arkadaşlar bugün P G'den video gelecek. Şey Minecraft videosu. Kulaklığımı falan ayarladım hepsini. Yarın da size gelir inşallah. Bugün yükleyeceğim. Yarın gelir inşallah. Yani yüklemesi çok zor oluyor arkadaşlar. Uzun zaman sürüyor. Bir iki saat sürüyor da ben montaj falan da eklemeyi düşünüyorum. Ekleyebilirsem arkadaşlar. Yani, yani arkadaşlar ben direkt yüklemeyi düşünüyorum ya. Ne yapayım bu? Ay Poco ne boss'u ya. Öf. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yeah. Troll, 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 troll. Şuraya at. Şuraya at. Arkadaşlar bu bir taktiktir. Bunu deneyiniz. Eğer aksesuarınız varsa böyle ee, atın şuraya. Hem bir tane yedekte olur hem de orada bir tane sizde olur. Bir tane şurada olur, bir de yedekte olur arkadaşlar. Bunun tutumu çok iyi ya. Atayım mı? Şimdi mayına patlayacaklar, görecekler buraya mayın patlayacak. Tamam, bir tane daha doldu. Şimdi adamları bir dağılmaya çalışayım. Burada olsun. Burada görsünler beni. Neredesiniz? Burada mısın? O ne lan? Beleş. Yemeğini beleş. Uy, ay merhaba. Onu al istersen, sıkıntı etmez benim için. Nereye gidiyorsun lan, gelsene buraya. Ben buradayım oğlum. Mal mısın ya? Ya oğlum bunlar mal harbiden. Gelin şuraya ya. Çok vuruyorsun ama harbiden. Ya gel şuraya gel. Oğlum bak nefret ettiriyorsun kendinden. Anlama kıtlığım var. Ah gel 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 gel. Oğlum gelsene.
Sen kendin kaşındın geri zekalı. Al. Mal. Tut tut tut. <laughs> Bale troll. Troll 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 troll. Ah. Ola. Aha. Arkadaşlar bugün mega kutu açabilirim. Bu bunun görevini onu yaparsanız mega kutu açıyorum arkadaşlar. Bugün mega kutu açabilirim belki. İnşallah açarım ama bu dokuz maçta daha yapmam lazım. Hadi hadi hadi. Dynamike. Sen bir birinci leşim olur musun? Olmazsın, güzel oynuyorsun sen. Ben ne güzel oynuyorum burada Dynamike. Tutturmam biraz zor olur beni. Ya ben şunu bir kırmayayım lan oğlum, bok tut. Hayır. Enerji benim. Kaç. Kaç. Oğlum bak Dynamike beni sinir ediyorsun. Al totemim var al. Beklerim ben. Sabaha kadar beklerim oğlum, olmasın. Bir tanesini şuraya atarım. Bir tanesini dik kalır. Bok yersiniz. Hadi arkadaşlar hadi başarabiliriz. Hadi. Aha doğmuş lan, bir tanesi şuraya atayım da ben. Oradan geçersiniz zaten biriniz patlayacak oradan. Yaşasın patlayacak, yaşasın patlayacak, yaşasın. Bom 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 diye patlayacak arkadaşlar. Patlayacak. Arkadaşlar ah yedi elime doldu arkadaşlar. Ee, kes, kesin öldünüz. <laughs> Aha Piper geliyor. Arkadaşlar bak burada durunca Surprise Piper. Sen beni öldün. Ya yavaşlatma işte namussuz. Böyle ölürsün mal. Oğlum mal mısın ya? Herkes noob burada. Kesin şurada Darryl falan var. Atayım ben böyle oraya onu. Kimse yokmuş tamam. Aa bu benim bıraktığım Dynamike değil mi lan? <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Ben ellemeden kendim, kendisi öldü mayınlarıma. Ya oğlum bu mal mı ya? Yemin ederim mal bunlar ya. Abi inanmıyorum, gerizekalı çıktı bunlar. Abi inanmıyorum. Harbiden noob çıktı. Dynamike oradasın, gördüm seni. Gel buraya ya. Alacağım seni. Oradaymış. Duvar arkası vurduğu için, yani duvardan attığı için bunu bu da ben şöyle yakından yakından yakın, yakından yakından demiş, uzaktan uzak. Kim öldü lan orada? Crow ölmüş. Merhaba Dynamike. Abi tutturamazsın diyorum. Bu arada ezan okunuyor Allah. İşte ben totemimi kurayım da. Vurması biraz zor olsunlar. Aban at diye. Sal onu bana.
Surprise. Lan oğlum ultine ben. Uy, uy, güzel oynuyor adamlar. Şuraya kur, kurayım da şurada kimse var mı göremedim. Penny varmış orada. Siz orada biriniz öleceksiniz de kim ölecek onu bilmiyorum. Öl Abi hayır öyle vuruyorsun tabii Penny ya. Tabii öyle alırsın ya. Ben de mal gibi neden bunlara saldırıyorum kendisi orada ölecekti. Oğlum vallahi ben kutu açıyorum, seviniyorum. Görün arkadaşlar ben kutu açıyorum. Oğlum altı yazarsın ne mutlu bana ya. Vallahi ne mutlu olurum ha. Yine karakter nereye çıksın arkadaşlar? Nereye ya da Sprout çıksın. Onları çok seviyorum ben. E tabi efsane çıkarsa da bir mükemmel olur. Yani video video olur. Poco Poco Poco. Gel buraya Poco. Poco Poco. Ay ben senin Poco yapacağın işine ya. Totemimi kurmayacağım. Kurayım hatta şuraya. Şuradan çıkacak. Aha da öldüm bu sefer. Bu sefer ölürsün. Bu sefer. Aksesuarı kullanırsan kullan bana ne. Ben yine seni öl... Aha bir dur. Bir dur. Şunu şuraya atsam. Şunu şuraya atsam çok iyi arkadaşlar. Eee mayımı da oraya attım ya. Çok iyi oldu benim için. O totem kırılacak. Kırılana kadar doldurayım ya. Şu uçta durayım. Patla patla. Mayın patla. Oğlum, attım mayını mı acaba nereye attım? Ay ay. Tamam o patladı, tamam sıkıntı yok. Ben ya patladı buraya kurmuşum. Çok alakasız yere kurmuşum ya. Yemin ederim bak. Ha drill varmış. Görmemi sağladı. Tamam ben bu totemi bir kez daha doldururum. Daryl. Abi yedeğim var ya ben buraya atacağım. Orası hiçbir şey olmaz. Şimdi güzel attım. Allahu Ekber. Allah patla. Yeah patladı. Şkrov. Oğlum bir bak uza. Bu totemimi kırmaya çalışıyorum al. Kırarım o. Pat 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 pat. Sataşma bana. Hayatta öldüremezsin ki sen beni. Mayın ölecekti az lan. Şunun da bir gitsin şeyi de gitti gitti tamam. Tamam. Totem. Öldüm abi. Ama o da ölecek galiba. Şeyim var orada. Mayınım var. Aa, o da mallık yaptı. Crow da mallık yaptı ama. Oğlum açıyorum lan. Bir lan Berat geldi. Berat geldi lan. Ama ben Berat alamam. Ee, çünkü görevlerimi tamamlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizin için bak meyve kutu açacağım arkadaşlar. Altı maçta arkadaşlar meyve kutu açacağım arkadaşlar.
Ama sizi görmenizi istiyorum yani. Durdurup da yapabilirim onların hepsini. Ama sizin görmenizi istiyorum. Öyle bilerek öyle yapmadım yani. Emeğimle, emeğimle kazanıyorum bunların hepsini ben. Bu arada benim şey kupalı bitiyor. Brawl Pass bitiyor. Ne olacak? Bu kim? Oha ama ya. Abi yavaş ya. Tamam, ben burada totemimi kururum. Bana sanırım ben size team olurum. Biraz onlara şöyle bir ee, arkadaş canlısı bok yedik. Hakikaten yandık. Ah, aha bot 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 hemen hemen öldür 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 öldür. Bot dediğim şey duruyor. Abi şunu öldür. Abi bok gelirsin oraya sen. Abi. Abi. <laughs> Abi abi vuramaz ki. Adam kesin uyuz oldu ya bana. Ben bu adamı var ya alırdım. Gelsene buraya. Bir de buraya tam atıyormuş. Bir ışığı durayım da belki vurur. Gelsene. Şerefsiz maymunu gördü. Bir git lan, o benim oğlum var ya, bitiririm hepinizi. O benim. Şşş, kimse var mı lan? Allahu Ekber, Allahu Ekber. O ne lan, kim vardı orada? Oğlum Poco var ya, seni görmeyecektim de. Oğlum bir vuramadım. Beleş abi. Abi hayır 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 hayır, yok öyle bir şey Poco. Yok öyle bir şey. Kimse yok burada, tamam tamam tamam. Totemi şuraya koyayım. Bir canım fullensin, şey de fullensin. Aksarın şey, aksar demişim, ultim de fullensin. Abi Poco bak, yürü. Vallahi yürü bak. Kızma beni. Tamam. Sen kendin kaşındın. Abi what? Tamam. Poco da öldü. Arka, aferin şöyle, aferin. Poco da öldüğü için sağ ol, seni çok sevdim. Ve bir yüzlük tamamlandı arkadaşlar. Yüzlük tamamlandı. Bu da yirmi bir oluyor lan. Güzel. Bakayım. Kaç maç kalmış? beş maç sonra. Şu iki yüz elli iki yüz elli yapardım da aslında soygun ikisi de bir de maç kalmayacak. Yok abi, ben ya ilerledim, onu yaparım ben. Vermesin gerekiyor. Ben mevcutumu açarım arkadaşlar. Video biraz uzun sürsün diye yapıyorum bunları zaten. Maç full. Bu arada arkadaşlar bugün üç tane video atmayı düşünüyorum. Biri P C'den, biri bu, biri de FIFA atmayı düşünüyorum. Sizi ne sürprizler bekliyor acaba? Top açtım. Bir tane topum var arkadaşlar. Yüzlük. Yüz, yüz biriktirdim. Onu açacağım. Galiba varsa bilmiyorum, hatırlamıyorum. Burada Derul var mı? Yokmuş. Aha da bok yedik. Kim izliyor lan bizi? Berat mı izliyor acaba? Kuzenim yani. Berat dedim, kuzenim. Onun da bir yani onun da kanalı var arkadaşlar. Bir sürü videoları var. Onun da güzel ee, yani videosu var. O videoları var. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Oyun Kralı Y T.
Yani ismimizi gördüğünüz gibi e, kanalı da öyle. Göstereyim arkadaşlar bize şimdi size. Bunu düzgün yapmam lazım. Çok güzel yer attım bu arada. Bit gelme bit. Bit bit bit. sekiz bit sekiz pire. Aa, anladım ben bunu. Aa, çakal. Mal. Abi hayır. Abi ben malmışım. Abi totem lazım lütfen. Öldüm ya abi, ne yapayım ya. Bu arada maçı kazanamadık galiba. Şimdi şey vermeyecek. Abi ay ben sizin yapacağınız işinize ya. beş maç. Ahunita baktım. Bu ay şey bu durdum senin. Hayır abi durmamış, bekliyormuş ya. Ben böyle işleri hiç sevmiyorum arkadaşlar. Durur gibi yapıyor, nasıl alıyor. Totem. Hiç vurmaya bile gerek yok. Totem. Totem de galiba üç dakikada falan dolduruyor. üç dakikada öldün sen bu arada. Mit öldürsün. Sıkıntı yok. He ben öldürmüşüm. Hemen Nita öldürmüş. Çünkü ben birazdan o Nita'yı alacağım. Kızdırdı çünkü beni o. Lan yere git, o benim. Niye kırıyorsunuz ya? Babanızın malı lan, babanızın malı mı lan o? Al ulan. Al lan. Hmm, ah gelirsin. Ah. Ay, izin vermeyeceğim. Ama ben sana izin vermeyeceğim demedim. Piş. Abi ya. Aa, üçüncü oldum. Tamam, sıkıntı yok, yine verdim. Sağlam. Bu arada burada yirmi bir yaptık arkadaşlar. Sevindim. Oley. Şunu hemen göstereyim oyun kralı yeti arkadaşlar. Nerede? Şöyle yazıyor arkadaşlar. Onun da YouTube kanalı var. Şöyle yazın arkadaşlar. Görüyorsunuz inşallah. Şöyle yazın arkadaşlar. Ee, altı bin altı yüz bir kupaymış e, şeyde. Brawl Stars'ta. Ee, arkadaşlar ben canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Yani izlerseniz canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Minecraft'tan. Onu da e, yirmi abone olunca canlı yayına başlayacağım arkadaşlar. Her gün canlı yayın derken ölecek. Ben öldüm bu arada burada. Daryl bırakmaz beni. Alp'imi bıraktı ama. Abi bırak. Thank you. <laughs> Ya abi bunlar neden böyle? Benim niye aksesuarımı kırmak zorundasınız? Bu böyle benim peşimi bırakmayacak. Ah ultisi oldu bu kek. Benim ultim olacak lan. Aksesuarımı kullandım şöyle. Bir tane daha var arkadaşlar. Onu da biraz ileride kullanacağım. Allah belanı versin. Kimsin lan sen? Tamam tamam ben sana teamim.
Tanıdık çıktı lan. Tanıdık çıktı. Vay güzel Brock'tan aksesuar. <coughs> Oğlum yapma şunu ya. Yapacağınız işinize ben. Şş, team team. Bak ben sana team'im. Vurursam vallahi ben sana vururum. Defol lan. O benim arkadaşım. Oha. Arkadaşımı öldürdüler. Namussuzlar. Lan niye öldürüyorsunuz oğlum arkadaşımı? Rico ne yapıyorsun lan? Kimse yoktu lan şurada. Bir var ya. Bir abi. Bir de nefret ediyorum ben. Ananın sırsı o. Bırakıl. Patla orada. Ve patladı. Abi her ya herkes tak atacak şimdi ya. Abi bana bir şey yapma. Oy güzel aksesuar kullandı. Ay şey kadar kullandı bir tane orada. Bir kişi izliyor. Benim oyun kanalımı izliyor acaba? Abi biraz daha dayan. Vallahi dayandı sağ ol. Buradan çıkabilir miyim hiç bilmiyorum. Defol. Kaçırdı. Vallahi kaçırdı, şanslıyım. Bal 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 bal. Fake. Abi yine üçüncü olduk ama yine altı. Yine maç. Üç maçım kaldı. Üç maçtan sonra boom. Bakayım Berat mı izliyormuş beni bakayım. Yo kim izliyor lan? Beni Sasa da varmış orada. Sasa on üç kim oğlum? Ben tanımıyorum onu. Üç maç sonra mega kutu. Seviniyorum. Ya habire mega kutu açmaktan seviniyorum arkadaşlar. Habire mega kutu açmaktan. Bu arada ben elli beşteyim arkadaşlar. elli beşte Brawl Pass'i. Siz neredesiniz yorumlara yazın. Sağ benim. Şey sıkıntı çocuğun sıkıntı. Bırakmayacak bu çünkü. Abi bir de buraya. Olurum ben bu cini aklımdan ha yeter. Şunu ben aksesuar basayım. Sağ olun. Vallahi sağ olun. Benim için onu kırdığınız için. <laughs> Şu an ben şanslıyım. Hadi ölün hadi ölün hadi. Hadi lan hadi hadi hadi. Oha bir tane şey. Orada kesin bir karakter adam var ama. Bu varmış. Abi niye bıraktım ben onu şimdi ya? Şimdi güzel ulti gelecek. Bence güzel attım yere ulti. Ama abi sıkıntı büyük oldu. Tamam boşu boşuna o şey mor şeyin ne o içeceğini kullandı. İçecek kullandı boşu boşuna. Biraz da önüme doğru olsam kesin patlamıştı. Hadi haydi haydi haydi. Ben bunu akşam çok sevdim ya. Ama şimdi altı yılın saksılar da çıkacak oğlum ya. Çıksın. Yine çıkmasını isterim ben. Şunu şuraya atayım da ben. Vallahi çok güzel yere attım. Oradaki geçerse kesin birisi patlayacak orada. Burada burada adam var. <laughs> Gerizekalı yok mu zannediyorsun kendini orada?
Abi hayır, rushlama ya. Rushlamak olmasın. Vallahi rushladın. Güzel rushladın ama ben ölebilirim şu an. Cafer ölebilirim. Abi dört, dördüncü olan veriyor muydu? Ş- adamlar nerede bilmiyor, biliyor musunuz? Ben üçüncü olmak istiyorum. Aa, Piper varmış. Tamam. Güzel. Bu yengeyi alırız biz. Yenge diyorum ben. <gasps> Tek at lan. Ayı. Hayvana bak oğlum. Tek atıyor bildiğin. Kimse var mı? Bana değil, bana değil. Oğlum bana niye tek atıyorsun? Ama bu arada alıyorum bu lan. Alıyorum galiba. Alamıyorsam var ya. Alıyormuşum, tamam. Tamam, dördüncü olursak alıyormuşuz. Tamam, sıkıntı yok. Son. Aha bak Berat geldi. Ya Berat oynayamam oğlum seninle. Diyorum, anlayamıyor musun? Yazayım ben Berat'a. Videodasın. Videodasın yazdım. <laughs> Ne yazıyor? Hello. Hazır ver. Har ver, hazır ver. Har ne ya? Şimdi Berat'ın maçı, yani şu maçı kazanmamız lazım ve öbür maçını kazanmamız lazım. yirmi dakika olmuş lan, güzel. Yine güzel video çekiyoruz. Yani yirmi üç dakika olur. Ya ben bunu takımı sevmiyorum, takım modunu ya. Abi bok yedik şu an mesela biz. Bir şunlara bakın, biz bize bakın ya. O ne ya? Gel gel. Aksesuarım var benim, gel bas. Aynen dedim ben, orada birisi daha var. Tamam. Kimse var mı? Hello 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 hello. Abi hayır, şunu ben alayım. Alamadım. Abi alamam, kaç. Hadi abi birileri ölsün artık ama ya, yeter. Hay Alpimon'un da ultisi var. Berat gel artık. Berat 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 Berat. Hadi oğlum ya. Berat ama öldün ki sen de ya. Öf. At abi. Abi Berat yapacağın işi ne ya? Oynamıyorum oğlum ben seninle ya. Oynamıyorum lan. Çık oğlum ya. Tek hesaplaşma daha iyi. Oley.
Ya bir iki maç kaldı, onları kazanayım bir ya. Üf. Ne taktı Berat bana. Kesin arayacak var ya. Dedim videosun diye kesin uyusunu arayacak. Abi hadi lütfen. Ölün de artık ne çabuk. Abi ya yirmi iki buçuk dakika oldu hadi. Ha, ölmeye başladılar. Hmm, gazla gelmeye başladı ama. Ha, gazla gelmeye başladı. Ben şunu şuraya atayım da. Oradan yani beni görürlerse oradan geçerlerse pat pat pat. Dat dat dat. Kimse var mı? Atlayacak mı? Varmış. Hayırlı işler. Hayırlı işler bul abi. Bu, bu beni gördü ya, kesin buraya gelecek. Bak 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 demedim, bak bak. Gelişlere bak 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 gelişlere bak. Var mı burada kimse? Bu artık. Abi sen kimsin? Ya abi ya yeter, yemin ederim. Çıkmayın artık şuradan ya. Arkadaşlar toplayıp da geldim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, mega kutu açacağım birazdan. Hatta şimdi açacağım arkadaşlar. Ee, bir oranlarımıza bir bakalım. Bu arada dükkanın içinde yayınlanıyoruz yazmışlar. Bakayım oranlarımıza. İnşaatlı çeki otuz taş. Kötücün e, üstüne e, yüz elli taş olacak. Bakayım mega kutu oranımıza. Abi çok düşük ama altı yazarsa aksesuar çıkacak. Neyin aksesuarları çıkabilirmiş bakalım bir. Eee... Ben ne yok ona bakıyorum. Bu var bende. Bunun var. Şey yok. Karlın yok. Bin yok. Bir de şeyim yok. Kurovun yok artık. Altı yazarsa çok mutlu olurum arkadaşlar. Altı yazarsa çok mutlu olurum. Lütfen altı yazsın. Lütfen abi. Lütfen. Lütfen. Beş yazdı arkadaşlar ya. Ya yok böyle bir çirkefçilik ya. Ya abi yok böyle bir şey ya. Yemin ederim yok böyle bir şey ya. Çok üzüldüm ya. Abi yemin ederim aşırı üzüldüm ya. Aga be ya. Şunu da bari vereyim ya. Abi şunun yüzünden var ya, otuz bir rakamın yüzünden. Bari şunları vereyim ya. Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bye bye.